Ve nahnu akrabu ileyhi, ve biz, ve nahnu ve biz, akrabu yakınız, ileyhi ona çok yakınız. Allah kimden bahsediyor? Bizden bahsediyor, insandan bahsediyor. Allah insana yakın. Peki insan Allah'a yakın mı? Bakın yakınlık iki türlüdür. Bir, yakın olunmak istenen zatın sana yakınlığı. İki, senin ona yakınlığın. Zat, yakın olmak istediğin zat sana yakın ama sen ona yakın mısın? Sen hem diyorsun ki ben Allah'a yakın olmak istiyorum, hem de Allah'ı tesbih etmek, zikretmek, namaz kılmak yerine her gün 6 saatini, 8 saatini, 10 saatini bilgisayar önüne veriyorsun. Bu nasıl yakınlık istemek? Böyle yakınlık istemek olur. Sen demek ki samimi değilsin. Sadece Allah'a yakın olmak istiyorum kelimesini hileli bir şekilde kullanıyorsun. Ciddi değilsin. Bayezid Bistami Hazretleri bir gün Cuma vaazına gitti. Cuma'da imam bu ayeti kerimeyi tefsir ediyordu. Ayetin sonuna geldiği zaman Bayezid Bistami ayağa kalktı ve şöyle dedi. Nakşibendi yolunun büyüklerindendir, temel taşlarındandır. Allah ona rahmet etsin. Hoca efendi, Allah buyuruyor ki ben size şah damarınızdan daha yakınım. Allah buyuruyor ki ben sizinle beraberim. Peki biz Allah'ın kulları olarak kimle beraberiz? Bakın, velinin verdiği tespite bakın. Sorduğu soruya bakın. Tamam, Allah'ın bizimle beraber olduğu kesin. Bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu az sonra söyleyecek. Biz kiminle beraberiz? Sen Allah'ın dışındaki bütün ilahlarla, sahte ilahlarla berabersin. Kimisi paraya tapıyor, kimisi kadına tapıyor, kimisi arabaya gönül vermiş. 20 sene sonra alacağı arabanın hayalinde. Ama 20 sene geçiyor, başka modeller çıkıyor. Gönül bu sefer başkasına kayıyor. Hayatını ulaşamayacağın hedeflerin peşinde koşturuyorsun. Öyle geçiriyorsun. Ömrün ise çok kısa, 60 sene, 70 sene. Bu kadar kısa bir ömürde, bu kadar kısa bir ömürde yetişemeyeceğin şeylerin peşinden neden koşturursun Müslüman kardeşim? Neden mantıklı değilsin? Neden sonsuz olan yaşamın peşinde koşturmayı düşünmüyorsun? Sen akıllı bir Müslüman olmak zorundasın. Bir teknik direktör gibi. Sağlam bir Müslüman bir teknik direktör gibidir. Hayatının içindeki yapması gereken hamleleri iyi hesap eder. Bir teknik direktör futbol takımı sahaya çıktığı zaman maç içinde kafasında onlarca fikir ortaya çıkar. Şu adamı sağ tarafa alayım, çift forvete döneyim, yok ön liberoları çiftleyeyim. Kafasında böyle onlarca mesele gider gelir. Maç bittikten sonra şayet maçta mağlup olmuşsa, yenilmişse o anları, maç içindeki o düşünceleri, o anları onlarca defa ayrı ayrı hayallerle yaşar. Biz Müslümanlar da aynı bu teknik direktörler gibiyiz. Mahşer günü, hesap günü mizanın önüne geçtiğimizde başarısız bir tabloyla karşılaşırsak o sahneler gözümüzün önünde film şeridi gibi geçecektir. Film şeridi gibi. Ve şöyle diyeceğiz, ya keşke şurada şu hamleyi yapsaydım. Keşke arkadaşım beni sohbete davet ettiğinde ben de onunla beraber gitseydim. Namaza niye erken başlamadım? Yazıklar olsun bana. Neydi bu stres çarkını bana hediye eden arkadaşımın yüzüne tükürmedim? Neden tükürmedim?
Neden beni Allah'tan uzak etmeye çalışan bu adama sert davranmadım? Ona tesbih hediye etmedim. Bak ona sana boş bir şey hediye etmeye çalışıyor. Sen ona tesbih hediye edeceksin. Kardeşim o şeytanın tesbihi, bu Allah'ın tesbihi. Gel bunu çek diyeceksin. Bu pişmanlıkların olmaması için ne yapacaksın? Hayatının içinde devamlı fikriyat içinde bulunacaksın. Okuyacaksın, dinleyeceksin, izleyeceksin. Devamlı surette kendini geliştireceksin. Bakın, <clears throat> bir zaman bir Müslüman bakkal vardı. Bakkal ticaretiyle uğraşırdı, gıda satardı. Bu bakkalın bir özelliği vardı. Dindar bir insandı. Özelliği şuydu. Hangi müşterisi, hangi gıdaya ihtiyacı olan kişi bakkala gelip de kendisinden bir şeyler satın almak istese ve sahte para uzatsa, sahte para olduğunu bile bile o kişiye istediği gıdayı verirdi, satardı. Parayı da alır, köşeye koyardı. Bir bakkal bir paranın sahte olduğunu en iyi tüccarlar bilir. Daha da önemlisi parayla en çok oynayan bakkal bilir. Adam bile bile sahte parayı alıyor ve köşeye istifliyor. Hanımı itiraz etti, çocuğu itiraz etti. Ya sen ne yapıyorsun, bizi batıracaksın ya. Bu iş iflasa gider. O dedi ki siz bilmiyorsunuz, benim bildiğim bir şey var. Gün geldi, devran döndü, adam son anlarına geldi. Sekeratül mevt, ölüm sarhoşluğu. Son anlarına geldiğinde herkesle helalleşti. Hanımına dedi ki benim bir tane yatağımın altında bir küçük bir sandukam var, onu getir bana hatun. Hanımı sandukayı getirdi, sandukanın içinden bütün sahte paraları çıkarttı. Hepsini biriktirmiş. Hiçbirisini atmamış. Kullanmamış da başkasının aklına girmesin diye. Sahte paraları aldı eline ve şöyle dedi. Allah'ım, bugüne kadar senin kullarından kim karşıma gelse, benden gıda almak istese ve bu sahte paraları bana verse, ben bu paraları onların yüzüne çarpmadım. İsteklerini yerine getirdim, verdim. Para üstlerinde gerçek paradan verdim. Ben de bugün son nefesime gelmiş bulunuyorum. Senin huzuruna yaklaştım, sana geliyorum ve sana sahte amellerle geliyorum. Allah'ım, sahte amellerimi benim yüzüme vurma. Ben senin kullarının yüzüne sahte paralarını vurmadığım gibi. Diyor ve adam ruhunu Allah'a teslim ediyor. Müslüman kardeşim bak, amellerinde ne kadar eksik olsan da bazen samimi olamazsın, bazen araya riya girer, şeytan boş durmuyor, nefs boş durmuyor. Bazen hiç lezzet almazsın. İbadet yaparsın ama sıkıntı duyarsın. Ne olursa olsun sıkıntı bile duysan bu ibadeti yapmak zorundasın. Bu tıpkı hastalık halinde yatağa düştüğümüz anda yemek yemeye benzer. Tiksinirsin yemek yemekten. Ama hanımın sana yemek getirir ve seni mecbur kılar. Annem baban sana yemek getirir ve mecbur kılar. Yiyeceksin ulan der. Ama yemek istemiyorum, hastayım. Yemek zorundasın, iyileşmek için gıda alman gerekiyor. Seni zorlarlar. İşte etrafında bir salih Müslüman olduğu zaman, bir salih dostun, bir mürşidin olduğu zaman, bir alimden ilim öğrendiğin zaman o seni zorlar.
Zikre hiç lezzetin yok mu? Yapacaksın. Namaza lezzetin yok mu? Yapacaksın. Sohbete gelmeyi istemiyor musun bugün? Keyfin yok mu? Takımın mağlup mu olmuş? Geleceksin. Geleceksin. Çocuk gibi düşünmeyeceksin. Sen bu dünyaya Allah'a kulluk yapmak için geldin. Senin başka bir amacın, gayen yoktur. Bunlara dikkat edelim kardeşler. Mahşer günü amellerimiz yüzümüze vurulmasın diye ne yapacağız? Allah'ım amellerimizi eksiğiyle, noksanıyla kabul et ya Rabbi. Amellerimizde ne kadar eksiklik varsa tamamına tebdil et Allah'ım. Dualarımızı bu şekilde yapacağız. Biz elhamdülillah Kur'an hatmini yaptığımız zaman sonunda nasıl dua yapıyoruz? Bütün Kur'an hatimlerinin sonunda şu dua yapılır. Allah'ım okuduğumuz Kur'an'da eksik olan bir kısım varsa, yanlış okuduğumuz bir yerler varsa hızlı bir şekilde kıraat yapıyoruz, tilavet yapıyoruz, hatim indireceğiz. Yanlış okuduk, bir harekeyi yanlış söyledik, ezberden gittik, karıştırdık ya da bir ayet atladık. Eksiklerimiz, noksanlarımız varsa sen bu noksanları tamama tebdil et Allah'ım. Bu duaları her hatimin sonunda yaparız. Ramazan geliyor şimdi. Ramazan'da hatimleri arttıracağız inşallah. Hatim dualarında bu duayı da unutmayınız. Müslüman kardeşlerim. Ayetin son kısmı ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz ona şah damarından daha yakınız. Min dendan demektir. Hablil verid, şah damarı. Allah diyor ki ben kuluma şah damarından daha yakınım. Neresi bu şah damarı? Bakın tam bu kısım. Bir solda var, bir sağda var. İnsan beynine giden iki tane ana damar vardır. Kalple irtibatlıdır. Kalp beyne şah damarından kanı pompalar. Damarlardan bir tanesi tıkandığı zaman felç olur. İkisi tıkandığı zaman kişi ölür. Filmlerde çok gördüğünüz bir sahne vardır. Polis bir alana girer, iki tane yerde yatan insan vardır. Hemen o adamların yanına gelir ve bir hamle yapar. Ne yapar? Parmaklarını şu gırtlağına koyar. Gırtlağının yan tarafına. Şah damarına bakar. Atıyor mu atmıyor mu? Atmıyorsa telsizdeki kişiye der ki ölü var. Atıyorsa, nabız varsa telsizdeki kişiye der ki hemen ambulans gönderin, yaralılar var. Buna şah damarı denir. Yine bir sahne daha hatırlatayım size. Kurşun yemiş bir savaş filminde gırtlağından kurşun yemiş bir adam düşünün. Kan nasıl akar? Kan sızmaz. Buradan ya da buradan şah damarından kurşun yemişse kan fışkırır. Bir sahneyle yakınlaştıracağım. Kurban bayramında biz ne yaparız? Kurban keseriz. Kurbanı kestiğimiz anda hayvanın neresini keseriz? Soluğundan hemen sonra şah damarını keseriz. Kan sızmaz, fışkırır. Can damarı böyle bir şeydir. Allah'ımızın şah damarından bahsettiği başka ayetlerde Hakka suresindedir. Mevla Teala Hazretleri buyuruyor ki, eğer peygamber bize isnat ederek bazı sözler uydurmuş olsaydı mutlaka onu kudretimizle yakalardık ve onun şah damarını koparırdık.
Allah'ın peygamberimizin bir ayet uyduramayacağını delillendirdiği ve korkuttuğu bir ayettir bu. Hakka suresindeki 2-3 ayettir bu. Bizim adımıza Allah böyle buyurdu. Kur'an'da böyle bir vahiy geldi bana. Allah'ın peygamberi diyecek bunu. Ama öyle bir vahiy olmayacak. Biz onu kudretimizle yakalarız ve onun şah damarını kopartırız diyor. Şah damarı böyle bir şey. Bu kadar yakın iken sana bu şah damarı. Allah da diyor ki ben daha yakınım. Min hablil verid, ben ondan da yakınım diyor. Allah sana bu kadar yakınken sen kime yakınsın? Müslüman kardeşim, sen kime yakınsın? Sen Allah'tan başka şeylere yakınsın. Kız arkadaşına yakınsın sen. Kız arkadaşına yakınsın. Cinsellik senin için artık en önemli hayat gayesi olmuş. İçki arkadaşına yakınsın. Futbol arkadaşına yakınsın. Bütün hafta boyunca futbol muhabbeti yapıyorsun WhatsApp'ından. Bir tane ayet söylemiyorsun, bir tane hadis nakletmiyorsun. Devamlı futbol. <clears throat> Bu hafta ne olacağız? Bu hafta ne yapacağız? 4 atar mıyız? Yendiğimiz zaman bunu kızdıracağım. İddiaya girelim mi? Hayatı futbol üzerine kurulmuş. Futbol tanrısına tapıyor. Böyle bir hayat olmaz. Boşa giden bir hayat olur bu kardeşim. Allah bizi kendisinden başka sahte ilahlara tapan kullardan etmesin. Bizi bu hak yolundan ayırmasın kardeşler.